E, Doruk, iyi bayramlar diyorum. Sıcak gündem Fenerbahçe'de Mourinho'nun geleceği, detaylar sende.
İyi bayramlar. Ben de iyi yayınlar aynı zamanda Yasin Dağlı size ve konuklarınıza. Tabii ki bayramda da her zaman olduğu gibi çalışmalara devam ediyoruz. İzleyicilerimizi son dakika bilgileriyle beslemeye de devam ediyoruz. Şöyle bir sıcak gelişmemiz var. Ali Koç, Jose Mourinho ile görüşmek adına Londra'ya gitti. Portekizli çalıştırıcının akıbetiyle ilgili bir yemek yenecek bu görüşmede. Bizim biraz önce söylediğiniz bilgi notuyla başlamak istiyorum. Aslında şu sıralarda bizim verdiğimiz bütün haberler Ali Koç ve kurmaylarının devam edeceği senaryoda. Yani Devin Özek'in gelmesi, transfer listesi, Jose Mourinho'nun geleceği, e, Ali Koç ve kurmayları devam ediyor şu an için ve biz de bu yönde haberlerimizi iletiyoruz izleyicilerimize. Ha, diğer tarafta bir seçim olur, başkan değişir vesaire, artık o, o dönem konuşulacak bir konu olur. Dolayısıyla şu an için en net gelişme e, Ali Koç, Jose Mourinho ile bir yemek yiyecek. Burada e, Portekizli çalıştırıcının Fenerbahçe'deki geleceği konuşulacak. Burada önemli olan kısımsa şu, e, ayrılık kararı da çıkabilir, devam kararı da çıkabilir. yüzde yüz ayrıldı ya da yüzde yüz devam ediliyor diye bir şey konuşamayız. Bizim öğrendiğimiz kadarıyla son istihbaratlar tazminat konusunda bir e, orta nokta olursa yollar ayrılabilir. Fakat Jose Mourinho bu yemekte kendi projeleriyle alakalı, Fenerbahçe ile alakalı ikna edici bir konuşmada yapması halinde yola devam kararı da çıkabilir. O yemeği takip edeceğiz. O masadan çıkacak fikirleri takip edeceğiz. Dolayısıyla şu an için bir şey demek erken ama izleyicilerimizi de bu yönde bilgilendirmek istedik. Böyle bir yemek yenecek ve e, Portekizli teknik adamın geleceğiyle alakalı bir fikir alışverişi yapılacak. Son bilgiler bu şekilde.
Çok teşekkürler sevgili Doruk. Tabii takibe devam ediyoruz. Sıcak gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz sana da. Ben de Fenerbahçe konusunda bir cümlede öngörü alayım. Mourinho devam eder mi? E, iş biter mi görevi Fatih Doğan kısaca.
Buna Mourinho karar verecek. Kadrosunu, altını, üstünü Sayın Ali Koç kendi bildiği ve inandığı doğrularla güçlendiriyor.
Evet.
Mourinho bunu kendisine bir saygısızlık olarak addetmez ve benim bilgim dahilinde bu iş oluyor ve ben bunlara da razıyım, birlikte hareket edelim, birlikte başarılı olalım diyorsa e, yoluna devam eder. Aksi takdirde bu Sayın Ali Koç e, Mourinho rağmen bu kararları alır, bu takviyeleri yapıyorsa ki e, yardımcılarından birinin de bir Türk e, ya da iki tane daha yardımcı e, kadroda olacağı konuşuluyor.
Bu iş biter.
En azından bir tane eski bir futbolcunun ismi geçiyor.
Tuncay Şanlı ve Gökhan Gönül'ün ismi geçiyor değil mi abi?
E, evet, onlar geçiyor. İşte bir ara şeye soruldu sevgili e, Volkan Demirel'e soruldu. Ben dedi kimsenin yardımcılığını yapmam dedi. O bir mesaj verdi.
Evet.
Ama e, netice itibariyle burada e, ya öyle ya böyle şeklinde bir e, kıyas var. Ben demin e, Sayın Aziz Yıldırım söylemleriyle ilgili sevgili dostum bir şey söylemiş, onu havada bırakmayayım. Hı hı. Fenerbahçe Bu dönemi, bu kadar başarısızlığın olduğu bir dönemde dahi bence çok steril atlatıyor. Yani kaos görmek istiyorlarsa Beşiktaş'a baksınlar. Yani Galatasaray'da bir kaos dönemi gördüm. Şey dönemi, e, Sayın Mustafa Cengiz'le e, şeyin arasında, Dursun Özbek arasında orada bir gerilim olmuştu. Bir de Burak Elmas'la ilgili saldırılar olmuştu o süreçte bıraktığı dönemde. Sonra Sayın Burak Elmas çıktı, dedi ki e, ben dedi çok üzerime geliyorsunuz. dört yılda kırk iki milyon euro menajerlik parası ödendi vesaire dedi. Sonra doğrulandı o. E, ondan sonra tartışmalar bitti. Mesela Galatasaray tartışmayı yapıyor, kısa kesiyor. Beşiktaş uzattıkça uzatıyor. Fenerbahçe bence ne Sayın Aziz Yıldırım'a da haksızlık yapmayalım ne de Ali Koç'a haksızlık yapmayalım. Yani çok inanılmaz derecede bu kadar büyük bir camia, kavgası, gürültüsü, eskiden Birleşik Vakıf, bu Birleşik Gruplar, Fenerbahçe'de cemiyetçilik iki bin yıllar öncesi ben dönem hatırladığım için biliyorum. Yani inanılmaz sakin geçiyor. Yani Fenerbahçe üç büyük kulüp arasında en sakin kulüp, daha büyük kaoslar olabilirdi.
Evet.
Sadece Sayın Aziz Yıldırım iki hamle yaptı. Ortaya çıktı. Bir hamle Mourinho hamlesiyle Sayın Ali Koç'un balansını bozdu, balans ayarını. Diğer tarafta tam seçim öncesinde de ben bu imzayı toplarsanız adayım dedi. Şartlı bir adaylık sundu. Bunlar hep ince tecrübe kokan hareketler. Ama bu kavga ben gördüğüm kadarıyla bu mesele artık bu dakikadan sonra bir birleşmeye, bir yol almaya gitmez. Ancak rekabete gider, e, hesaplaşmaya gider.
Seçimde e, olay netleşir.
Yani hesaplaşma derken seçimde hesaplaşmaya gider.
Peki. Öngörü bir cümle Evren. E, bu görüşmeyi nasıl özet okuyorsun?
Kısaca söyleyeyim. İsmail Kartal Galatasaray'ın şampiyonluğunu engelledi Rams Park'ta. Takımına güvendi, inandı. Galatasaray'ı yendi, gitti değil mi?
Evet.
Fenerbahçe Hatayspor'la oynadığında vücut dili oyuncuların ve Mourinho'nun nasıldı? İki tabloyu gözünüzün önüne getirin. İkisinde de Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı yoktu. Bence Mourinho'nun vedası olacaksa e, kaybettiği derbilerden ya da şampiyon olmamasından değil, Hatayspor maçındaki görüntüden dolayı olur ve bence de olmalıdır bu sebepten.
Evet.
Bir şey daha söyleyebilir miyim? İrfan Can ve Mert Hakan Yandaş'ın e, durumuna bakmak lazım.
Çok kısa süremiz.
Bu iki oyuncudan biri ya da ikisi de Dzeko ve e, Tadic'le birlikte ayrılma yoluna giderse Mourinho ile devam edileceği şeyini yapabilirsiniz. Yani Mourinho'ya kendi takımı kurdurulmasına da dönebilir iş.
Burada bu satır aralarında bunu okumamız lazım diyoruz.
Okumak lazım. Çünkü e, Dzeko ve Dzeko ve şey Tadic gidince ben sanki Mourinho ile devam edebilirler demiştim.
Yaşanacak süreçte.
Çünkü Mourinho bazen koa kopmuştu.
Oyuncularla bağ kopuk orada.
Aynı şekilde e, şeyin İrfan Can, Mert Hakan gibi kıymetli oyuncular da e, İsmail de bu oyuncularla da
İsmail de var orada. Ki Arda istiyor.
Ama düz mantıkla
Mourinho
Arda Turan istiyor İsmail.
okuduğumuzda sözleşmesi devam eden bir hocayla sezon başı ekstra bir görüşme ihtiyacı doğmuşsa bir sıkıntı var.
E tabii.
Çözülmesi gereken bir durum var. Bu yemekte, bu görüşmede bu netlik kazanacak. Tabii yakından takip ediyoruz. E, gelişmeleri an be an bu ekranlarda aktaracağız. Fenerbahçe adına Mourinho ile çok büyük umutlar ve iddialı başlayan sezon kupasız sona erdi. Aslında sevgili Fatih Doğan, Fenerbahçe transferi konuşmak bence çok yersiz. Çünkü şu an en önemli gündem maddesi seçim süreci.
Ve e, Mourinho konusu. Bu konuda senin e, seçim süreciyle ilgili edindiğin bilgiler, e, Aziz Yıldırım imza konusunda artı birden bahsetti. E, tekrar sahneye çıktı ve hoca konusunda e, şu anki son durum ne Fenerbahçe'de?
Tam da Fenerbahçe için Ronaldo ve Messi e, konuşmaya başlayacaktım. E, transfer yapmayalım, konuşmayalım dedim, konuşmayalım.
Ali Koç'un e, kalırsa ki yıldız aday, adaydır mı?
Ya onu bilmem tabii. Fenerbahçe için zor da ben böyle çok param olsa, Dünya Kulübü Başkanı olsam mesela bu iki hayali hayatlarında bir devrin damgasını vuran iki yıldızı bir takımda oynatmak, aynı takımda yan yana oynatmayı denerim yani.
Ama işte şimdi öyle bir süreçte ki e, Sayın Sayın Ali Koç'un e, Londra'ya gittiği yönde haberler e, var.
Mesela yani
E, Mourinho ile görüşme anlamında. Çünkü iki ana başlık var. Yani birincisi seçim. Haziran mı yoksa Sayın Koç'un bahsettiği tarih mi? İkincisi e, hoca.
gerçeklere dönelim dedim. Tamam, gerçeklere dönelim.
Evet yani.
Pazarlama da çok kıymetlidir. Yani unutmayalım. Mesela yapılmayanı yapmak. Yüksek paralarım olsa mesela ben bu hayalin peşinde koşarım.
Tam Mourinho onlardan biriydi ama işte istenilen sonuç alınmadı.
Evet, şöyle söyleyelim. Bir iş yerine olsa, çok basit dille anlatıyorum.
Bu arada süremiz e, konusunda biraz e, sıkıntımız var.
Hızlı mı gidelim?
Biraz hızlandırarak gidelim.
Tamam, kısandıralım. Hiç problem değil. Bir dakikada da bitiririz. Eğer birini göndermek istiyorsam sezon başında Mourinho ile ilgili burada dedi ki yardımcı, Türk yardımcı alması lazım. Türkiye'yi bilen, yabancı dil bilen, e, futbolu bilen birileri hocanın etrafında olursa katkı sağlar demiş miydik dedik.
Evet.
Hoca dedi gerek yok, ben hallederim. Branco var, işte beni getirdiniz. Ekibim de gayet başarılı. Hiç kimseye gerek yok böyle hani el ayağı tutulur, güçlü bir isim yok.
Yine tepeden bakma değil mi?
Yok gerek yok dedi. Ya birçok yabancı istemiyor. Ben benim ekibim iyidir zaten diyor.
Ben çözerim.
Araya birini sokmak istemiyorlar. Şimdi ne oldu da? Ne oldu da Branco gitti.
Ve bu bir işaret mi?
Bence işaret. Yani
Çünkü e, Okan Özkan ve Nevin Özek yapılanması
Okan Özkan geldi. Nevil, evet, Nevil Özek geldi. Nevil Özek e, biraz daha scout tarzında altyapılardan gelen bir isim. Bunların hepsinin e, belli süre içerisinde gelişimlerine bakıyoruz. E, ama sonuç itibariyle ben kimin geldiğine değil, e, Mourinho'nun altına üstüne hoca bakılıyor olmasına ya da atıyorum sportif direktör, sportif direktör yardımcısı, scout, scout yardımcısı, yani kadroda bir revizyon var. Şimdi geçen sezon başında hoca söylendi de mi istemedi, yönetim teklif etmedi mi? Şimdi de acaba o gün e, Türk yerli ya da yönetimin önerdiği isimlere e, dikkat etmeyen Mourinho şimdi nasıl oluyor da kabul ediyor. Orada bir e, şey var, bir sıkıntı var. Sanki Mourinho bir şeylere zorlanıyor gibi. Ya bizim dediğimiz şartlarda, bizim de gördüğümüz eksikleri e, yaparak, senin takviyelerini yaparak bunlar sana katkı sağlar.
devam edersin.
Beraber yürüteceğiz bu işi. Ya da yolları ayıracağız vesaire diyor. Belki de hoca istifa etsin, bunlar bana hakarettir. Ben varken benim adım Mourinho, Jose Mourinho.
E, ben buradayken benim ben kendi ekibim diyebilir, bir baskı da olabilir.
Yani dolaylı olarak git anlamı mesajları mı?
Bunların hepsi konuşulacak şeyler.
Evet.
Ama bir şeye karar verilmesi lazım. Fenerbahçe'nin şampiyon olması lazım Mourinho açısından. Yani gelecek teknik direktörün ya da kalacak teknik direktörün Fenerbahçe şampiyon yapması lazım. Şimdi güven bunalımı oldu mu? Bugün Mourinho gibi dünya markası beklentiler burada. Gerçi yani hayaller burada, gerçekler burada. Yani bir düzleme oturtulmadı. Bu Mourinho'nun kötü teknik direktör olduğunu kimse söyleyemez yani. Yani kariyeri vesaire.
Hayır canım, tabii elbette bunu kimse söylemez.
Fakat her güzel, her e, her her çiçek her iklimde büyümez.
Ama Türkiye'de Fenerbahçe'de başarılı olamadı.
Her iklimin farklı çiçeği vardır. Mourinho Fenerbahçe ve Türkiye ortamında oluşmadı.
Buna bir örnek vereyim mi? Ya bazı belediyelerimizin farklı iklimlerde bu palmiye dikme e, hastalığı var biliyorsun. En güzel örnek. O ağaçlar her yerde olmuyor. Yani boşu boşuna üç ay beş ay görsel dikiliyor kalıyor. E, zorlamamak lazım bazı şeyleri.
Neyse, Mourinho hangi çiçek diyebilirdin belki de.
Mourinho kaos şeyi.
Mourinho sanki kaktüs çiçeği de olabilir. Hani çok fazla yanaşırsan e, seni şey yapabilir.
Ha, güzel benzetme. Güzel.
Varlığı güzeldir, gösterişi gösterişlidir. Çok e, bence eşsiz bir çiçek. İçinde su barındırır, hayat barındırır.
Ama dokunursan yanarsın.
Ama fazla da dokunursan seni şey yapar, e, zehirler. E, o yüzden böyle bir çiçek de olabilir işin açıkçası.
Güzel benzetme oldu ama.
Ama Fenerbahçe'nin sorunları öyle bir noktaya geldi ki Fenerbahçe taraftarı hep sahadayız, hep e, halkın içerisindeyiz ve bir Fenerbahçeli dostlar, arkadaşlar diyorlar ki biz mazeret duymak istemiyoruz. İster Mourinho olsun, ister Aykut Kocaman olsun, ister Ali Koç olsun, ister Aziz Yıldırım olsun. Yani farkında değiller. Yani e, şampiyonluk istiyoruz.
Şampiyonluk, kupa. Evet. Çok net.
Biz yeter artık on bir yıldır istemiyoruz. Yok şudur, yok budur, mazeret üretmek istemiyoruz. Hakemlerse hakemi de yeneceksin diyor. İşte diyor federasyonla federasyonla yeneceksin. Rakip Galatasaray'sa Galatasaray'da yeneceksin. Eğer sen bunları yenemiyorsan, yapamıyorsan bunun yerine sözün bittiği yerdeyiz artık. Söz duymak istemiyoruz, mazeret duymak istemiyoruz. İcraat istiyoruz, sonuç istiyoruz.